Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Milk'ten yüz elli gramlık rulo kaymak yedi buçuk lira. Dondurulmuş elma dilimli patates bir kilogramlık paketlerde beş buçuk lira fiyatı. Ürün markaları bölgelere göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Nimet pasta altı çeşitleri, sade ve kakaolu iki farklı çeşit var, dört buçuk lira fiyatı. Piliç kalçalı butun kilogram fiyatı on iki on beş. Piliç paketin kilogram fiyatı on altı elli beş. Kapi bir litrelik karışık sebzeli ve meyveli içecek dört doksan beş. Çerezya yüz elli gramlık çiğ badem on bir buçuk lira. Çerezya'dan dört yüz gramlık gün kurusu on dört yetmiş beş. Çerezya'dan dört yüz gramlık kuru kayısı on dört yetmiş beş. Berona hazır noodle çeşitleri domatesli, köri soslu, sebzeli ve tavuk çeşnili dört farklı çeşit var. bir kırk beş adet fiyatları. Torku kokteyl sosis üç yüz gramlık sekiz elli beş fiyata. Yörükoğlu üç yüz elli gramlık lor peyniri dört buçuk lira. Yörükoğlu iki yüz elli gramlık hellim peyniri on beş buçuk lira. Karlıdağ dokuz yüz elli gramlık tuzlu tereyağı kırk yedi doksan beş fiyatı. Ahir yarım yağlı dokuz yüz gramlık peynir yirmi altı doksan beş fiyatı. Haşlanmış mısır paketi, pakette iki adet var, sekiz doksan beş fiyatı. X-Roll karamel waffle, pakette toplam yedi adet var, dört kırk beş fiyatı. Pınar altı yüz gramlık tost peyniri yirmi altı doksan. Torku altı yüz gramlık tahin on dört on beş. Bir şah bin beş yüz gramlık yoğurt sekiz buçuk lira. Jacob Selection iki yüz elli gramlık filtre kahve on sekiz kırk beş fiyatı. Yayla markasından iki kilogramlık pilavlık ithal pirinç on dört doksan beş fiyatı. Mutlu Kovan yayla çiçek balı iki yüz elli gramlık şişede sekiz doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Akmine maden suyu çeşitleri iki yüz mililitrelik altılı şişe altı doksan beş fiyatı. Tat basmati pirinç beş yüz gramlık pakette sekiz doksan beş. Tat pilavlık şehriyelik bulgur bir kilogramlık pakette dört doksan beş. Eti balık kraker yüz altmış gramlık pakette bir yetmiş beş. Bendo beş yüz gramlık yumurtalı erişte üç kırk beş. Sırma mısır yağı dört buçuk litrelik pet şişede kırk dokuz doksan beş fiyatı. Ürün bölgesel satılmakta olup her mağazada bulunmamaktadır arkadaşlar. İnci mısır unu dört yüz gramlık pakette iki yirmi beş fiyata.
Çotanak markasından ceviz yağı bir litrelik tenekede yirmi lira fiyata. Bir şah bir litrelik yarım yağlı süt üç doksan beş fiyatı. Nimet chia tohumlu kekikli ekmek üç yüz otuz gramlık pakette beş yirmi beş. Nimet çok tahıllı ekmek üç yüz otuz gramlık pakette beş yirmi beş fiyatı. Nimet zeytinyağlı kekikli ekmek, bu da üç yüz otuz gramlık pakette dört altmış beş fiyatı. Pınar bir buçuk litrelik ayran beş doksan beş. Kahve Dünyası'ndan yüz gramlık Türk kahvesi dört on beş. Ariete buharlı temizleyici üç buçuk bar basınç dokuz yüz watt gücünde, deterjan kapasitesi doksan beş cc, yirmi dakika çalışma süresi var, iki yılda garantili bir ürün, beş yüz doksan dokuz lira fiyatı. Brit yedi yüz elli mililitrelik bulaşık deterjanı altı yetmiş beş. Çiçeğin markasından beş kilogramlık toz deterjan renkliler için arkadaşlar on dokuz doksan beş fiyata. Omo dört buçuk kilogramlık toz deterjan otuz dört buçuk lira. Gliss şampuan çeşitleri beş yüz yirmi beş mililitrelik şişelerde üç farklı çeşit var, on dört buçuk lira fiyatı. Bingo sıvı deterjan iki bin yüz kırk beş mililitrelik şişede yirmi altı doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Cif yedi yüz elli mililitrelik mutfak temizleyici on iki doksan beş fiyatı. Remove yüz bölgesi ağda kalemi çeşitleri, hassas ciltler, normal tüyler ve sık tüyler üç farklı çeşidi var, on iki doksan fiyatı. Colgate diş fırçası çeşitleri yedi doksan beş. Bingo Soft çamaşır yumuşatıcı beş litrelik bidonda yirmi bir buçuk lira fiyatı. Agis yüz mililitrelik tüy dökücü krem beş doksan beş. Parex yedek mop çeşitleri düz ve yuvarlak iki farklı çeşidi var arkadaşlar, on dokuz doksan beş fiyatı. Axe deodorant çeşitleri on sekiz doksan. Patatesin kilogramı seksen beş kuruş. Zencefilin paketi yedi doksan beş. Havucun kilogram fiyatı iki doksan beş. Pırasanın kilogram fiyatı üç doksan beş. Yerli muzun kilogram fiyatı sekiz doksan beş. Salkım domatesin kilogram fiyatı dört doksan beş. Limonun kilogram fiyatı dört doksan beş. Kivinin paketi iki buçuk lira. Greyfurt'un kilogram fiyatı dört kırk beş. on T L ve üzeri alışverişlerde Algida Keyif Kakao Vanilya bin sekiz yüz mililitrelik kasede on altı yetmiş beş fiyatı. on T L ve üzeri alışverişlerde Lipton Doğu Karadeniz seksen adet demlik poşet çay on dört doksan beş fiyatı. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde Yayla Osmancık bir kilogramlık yerli pirinç sekiz kırk beş fiyatı. A yüz bir marketlerine gelebilecek indirimli ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.